Çok net söylüyorum, banlanacaksınız. Bak abi bak şu rahatlığa bakın. Video ban hayırlı olsun. Abi yaptıkları işe baksanıza. Dokunamıyorlar bir de, dokunamıyorlar var ya, tam komedi abi. Ulan yazık lan size, vallahi yazık bak. Bugün Bedwars oynuyoruz ama kalplerim şans bloklarından. Hemen yan takıma doğru ilerleyelim. Bakın izleyin, taktiği izleyin. Arkana geçerim, aklını alırım bir anda. Umarım kırarım. Kırdım, vallahi kırdım, tamam. Heh gel. Oğlum blok silindi arkadaşlar, gördünüz mü orayı? Heh tamam aldık, sıkıntı yok. Arkadaşlar dün dolar bayağı bir düştü. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz onu yorumlarda belirtin. Şu an burada bir meydan kavgası var. Ben bu kavgaya katılayım arkadaşlar. Kafama atlayacak bu çocuk. Yani eski usul kankam bu. Eski usul bunlar. Oyunda pek fazla kişi kalmadı. Kırmızı da lobilede, o yüzden mora gidelim. Heh, mor gördüm. Bu çocuk yeni oynuyor herhalde. Yok yok, bunlar birbirini kıramamış. Aa kırdı lan mor turkuazı, helal olsun. <laughs> Dur bakayım. Tamam bir şans daha verelim. Kırmayacağım ilk. Doğu bakayım kankam. Gel. Kanka sana şans veriyorduk ama niye sen bana dalmıyorsun ki, böyle olmaz ya oyun. Heh, kıralım hemen. Çok iyi. Kanka takım yok ya. Ya illa sana jitter mı yapayım kankam? Hı? He? Bir turkuaz kaldı, hemen bu arkadaşı da eleyelim. Keşke ben kırsaydım arkadaşlar. Şöyle bir 10 numara bir hareket çakmayalım mı arkadaşımıza? Şaşırtalım şöyle. Kankam merhaba, ben geldim, hoş geldim. Evet arkadaşlar, ikinci parttan kaldığımız yerden tam gazla devam ediyoruz. Bu arada konu fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Arkadaşlar cidden bayağıdır da oyuna girmiyorum. Eskisi gibi iyi oynayamayabilirim. O yüzden kusura falan bakmayın. Lan hayır ya, yapma onu. Kapattın mı cidden? Hayır. Ah! Bir şey oldu. Bir şey oldu çocuğa. <laughs> İnterneti falan gitti herhalde. Bak çocuk tam sonunu kapıyordu, bak kurtardık paçayı. Oğlum ne oluyor bu adama? Garip bir şeyler oluyor arkadaşlar. Zeynep misin nesin? İnternet al. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Linki yorumlar kısmında ve açıklama kısmında yer alıyor. Merhaba. Kanka arkamdayım, görmedin mi beni? Arkadaşlar keyifler nasıl? Nasılsınız? İyi misiniz? Onu yorumlarda belirtin. Arkanı madene ver kanka, ben de veriyorum bak. Arkamı duvara veriyorum ben de. Ama kazanan kim? Ben. Oğlum ne oluyor lan? Onlar takım mı? Bir dakika, ben şuraya bir el atmam lazım. Oha! Şu an videodayım. Banlanacaksınız abi. Çok net söylüyorum, banlanacaksınız. Bak abi bak şu rahatlığa bakın. Video ban hayırlı olsun. Abi yaptıkları işe baksanıza. Dokunamıyorlar bir de, dokunamıyorlar var ya, tam komedi abi. Ulan yazık lan size, vallahi yazık bak. Bunların base'leri de yan yanaymış zaten, şansa bala. Arkadaşlar o zaman ben bu çocuğu bir ilkini eliyorum, tamam mı? Bu çocuğu eliyorum ben. Keyfime bakıyorum abi. Keyfime selam, ne oldu lan? He? Takım alıyorsun. He? Tamam çok iyi. Hemen yan takımı eleyelim hemen. Hiç uzatmadan. Kanka ben bu sütü içeyim, sen bir tuzak basmışsındır. Bir dakika. Kanka ben buradayım. Bak buradayım ben. Görüyor musun? Bir dakika sen. Abi canı gitmiyor çocuğun. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarz videolar için aşağı taraftan sizler ne yapacağınızı gayet iyi biliyorsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.